Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün drone kameramızla beraber Noel Baba'nın evine gideceğiz arkadaşlar. Çok güzel bir video olacağından eminim. Evet arkadaşlar, daha fazla Noel Baba videosunun gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Yorumlara da Noel Baba yazan herkese de kocaman bir kalp atıyorum arkadaşlar. O zaman daha fazla atmadan hadi gelin Noel Baba'nın evine gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi drone'umuzu kaldırdık ve Noel Baba'nın evine gideceğiz. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şimdi kış ayında olduğumuz için ve yeni yılın ilk günü olduğu için her tarafta kar gibi şeyler var. Böyle kar yağmış gibi. Ha ve çünkü hava soğuk arkadaşlar. Evet, şimdi drone kameramızla arkadaşlar Noel Baba'nın evine gideceğiz. Bakalım Noel Baba evinde mi yoksa evinde değil mi göreceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi e, etrafı görüyorsunuz. Böyle hiç renk yok. Gördünüz mü arkadaşlar? Kış ayında olduğumuz için hiç renk yok. Ve her tarafta böyle ağaçlar kurumuş, karlar yağmış ve her taraf öyle arkadaşlar. Bakalım Noel Baba ne yapıyor? Birilerine hediye verme peşinde yoksa birilerine kötülük yapma peşinde mi? Bilmiyoruz arkadaşlar. Tabii ki videoyu sonuna kadar izlerseniz öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar videonun sonuna kadar kesinlikle izleyin. Zaten çok eğlenceli şeyler yaşayacağımıza ben yüzde yüz eminim arkadaşlar. Evet, şimdi bakın arkadaşlar, etrafı gösteriyorum size ama buralarda nerede acaba Noel Baba'nın evi? Ama bulacağız arkadaşlar tabii ki. Orada bir park var. Parkta mı acaba Noel Baba? Noel Baba yoksa parkta çocuklara hediye mi veriyor? Ama yoktu arkadaşlar parkta. Evet, gördüğünüz gibi etrafa bakıyoruz. Bakalım Noel Baba nerede? Santa Claus, Noel Baba nerede arkadaşlar? Ben de bilmiyorum. Evet, şimdi bakalım. Evi nerede acaba arkadaşlar ya? Allah Allah. Neredesin Noel Baba? Hey! Arkadaşlar gördüğünüz gibi göremiyoruz. Şimdi bir sürü arabanın olduğu bir yere geldik. Evet bak gördüğünüz gibi arkadaşlar buradayız ama gördüğünüz gibi Noel Baba yok. Hala yakalayamadık. Yani evini de bulamadık hala. Evet, şimdi evini bulma peşindeyiz tabii ki de. Noel Baba ne yapıyorsun ya? Yeni yıl olduğu için herkese hediye mi veriyorsun? Arkadaşlar Noel Baba'nın verdiği hediye kesin kötü bir hediyedir. Ben bundan eminim yani. Kesinlikle kötü bir hediyedir. Kesin yüzde yüz. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım kötülük mü yapıyor acaba, iyilik mi yapıyor göreceğiz arkadaşlar. Noel Baba iyi bir Noel Baba mı, kötü bir Noel Baba mı? Onu kanıtlayacağız işte arkadaşlar bu videoda. Evet, şimdi acaba Noel Baba nerede? Biz drone'umuzla her tarafı gezdik ama bir türlü Noel Baba'yı bulamadık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu Noel Baba nerede ya? Hey Noel Baba, sen neredesin ya? Ben seni arıyorum sabahtan beri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Noel Baba'yı göremedik ama göreceğiz tabii ki de, pes etmek yok. Evet, şimdi drone'umuzu tekrardan görüntü. Aa, yukarıda Noel Baba.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Hey Noel Baba, arkadaşlar gördünüz mü? Yukarıdan böyle bir şey geçti. Gördünüz mü arkadaşlar? Aa bakın bakın, evet. Uçuyor Noel Baba arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın herkesin dileğini gerçekleştirmeye gidiyor Noel Baba galiba. Evet arkadaşlar bakın, aa yanımızdan geçti. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Noel Baba hemen önümüzde ve arkasında, ha drone kameramıza bir şey oluyor. Hediyeler var arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar Noel Baba'yı görüyor musunuz? Bakın gidiyor şu anda. Aa Noel Baba arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın arkasında da hediyeler var. Onları da galiba birilerine verecek galiba arkadaşlar. Bakın bakın görüyor musunuz? Hey Noel Baba, beni duyuyor musun? Arkadaşlar bu Noel Baba bizi duymuyor tabii ki de. Bakın görüyor musunuz? Uçuyor Noel Baba, uçuyor uçuyor. Evet arkadaşlar uçan halısına binmiş ve Noel Baba uçuyor gördüğünüz gibi. Bakın ne oldu be? Arkadaşlar yanımıza fıu diye geçti. Drone kamerası da, aa drone kamerasına bir şey oldu galiba arkadaşlar. Hey drone kamerası. Ah, geldi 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 geldi. Arkadaşlar bakın. Aa kameramıza geliyor. Aa Noel Baba. Aa arkadaşlar kamera gitti. Aa tamam tamam geldi. Ölüm. Aa Noel Baba. Arkadaşlar drone kameramıza da zarar veriyor bu Noel Baba. Hey arkadaşlar drone kameramızın görüntüsü gelmiyor şu anda. Şu, ha geldi ama böyle değişik değişik çizgi çizgi şeyler var. Ha bakın Noel Baba gene geldi. Arkadaşlar drone kamerası. Ha arkadaşlar drone kamerası aa, sinyal yok diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar, sinyal yok diyor. Noel Baba gitti ya Allah. Ne yapıyorsun Noel Baba sen? Drone kameramız bozuldu arkadaşlar. Gerçekten drone kameramız bozuldu. Yere düştü drone kamerası gördüğünüz gibi. Aa Noel Baba arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın başka bir parka geldik. Orada da Noel Baba var. Parkta bakın neler yapıyor. Aa Grinch. Arkadaşlar burada da Grinch var. Bakın görüyor musunuz? Sağ tarafta da Noel Baba var. Evet orada da Noel Baba var. Arkadaşlar gördünüz mü Noel Baba ve Grinch'i? Bu Grinch ve aa bakın kız, e, kar topu savaşı yapıyorlar arkadaşlar. Noel Baba ve Grinch. Evet arkadaşlar bunlar kar topu savaşı yapıyor. <gasps> Arkadaşlar o zaman gelin ilerleyen dakikalarda neler yaşayacağız? Bakalım göreceğiz. Noel Baba yoksa evimize mi gelecek? Neler yapacak acaba? Video sonuna kadar izleyin kesinlikle. Bakın arkadaşlar şimdi bekleyelim bakalım. Noel Baba drone'umuzu bozdu arkadaşlar. Bakalım şimdi bize zarar verecek mi? Onu bekleyelim. Güzel konuşun aradığımda. Onur bu eve gelecek, tamam mı?
Tamam Ela.
Tamam şimdi arıyorum. Bekliyorum, bekle. Alo Onur, Noel Baba seni kaçır, kaçıracakmış eğer bu bizim eve gelmezsen. Tamam mı? Gel. Noel Baba'nın sana söyleyecek bir şeyleri varmış. Hemen gelmelisin. Tamam geliyor musun? Tamam tamam hadi görüşürüz, bekliyorum. Tamam. Tamam Noel Baba, Onur şimdi geliyor. Yolda gelecek şimdi. Onur'la güzelce konuşacaksın ama bak bir anlaşmamız var, kaçırmayacaksın, tamam mı?
Tamam tamam Ela, bakacağız artık.
Hayır Noel Baba, yoksa seni öldürürüm.
Ela bak, sabrımı taşırıyorsun. Bak kaçırırım ha.
Ha. Seni öldürürüm Noel Baba. Kendine gel. Pislik Noel Baba seni. Sen iyi bir Noel Baba değil, kötü bir Noel Babasın.
Onur sakın arkanı dönme.
Niye, ne oldu?
Bak orada kim var önünde?
Oo, Noel Baba. Ela, Noel Baba bizim evimize gelmiş, görüyor musun?
Evet Onur, bak tam önünde şimdi dans ediyor, dans ediyor, görüyor musun?
Dans mı ediyor? Noel Baba acaba bize hediye mi getirmiş Ela?
Evet. Bilmiyorum ki, bak dans ediyor mutlu mutlu, neşeli neşeli.
Noel Baba bize bize hediye mi getirdin? Ama bugün bir şey diyeceğim. Bugün yılbaşı değil ki. Niye Noel Baba geldi?
Bilmiyorum ki Onur. Noel, hey Noel Baba, sen yoksa e, bir şey mi yapacaksın? Niye geldin bizim evimize?
Ela bir şey diyeceğim. Tam no Noel e, yılbaşına tam on gün var. Bu Noel Baba'nın burada ne işi var ya? Hey, hem sen eve nasıl girdin?
Bilmiyorum.
Bacadan mı girdi yoksa?
Bilmiyorum Onur, olabilir gerçekten. Hey Noel Baba, artık bize cevap ver. Sen nasıl girdin eve?
No Noel Baba ne yap?
Bak bak poposunu sallıyor.
Ya bu dans edip duruyor ya. Dans edip duruyor ya.
Dans edip duruyor, evet ya.
Artık dans etme Noel Baba. Hadi söyle bakalım. Sen niye geldin bizim evimize? Ela sana bir şey diyeyim mi?
Noel Baba.
Bence var ya bu bize kötü, kötü şeyler yapacak bu Noel Baba.
Bence de Noel Baba, bak bak hala dans ediyor. Hiç bize de cevap vermiyor. Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah. Ya Noel...
Onur bak tam önünde ya.
Ya ben bu Noel...
Sana vurdu.
Oh!
Aa!
Oh!
Aa!
Noel Baba yapma! Ne yapıyorsun Noel Baba?
Aa!
Oh, oh.
Allah, dans ediyor şu an. Bak yere eğildi.
Ya git Noel Baba, git git, istemiyorum, git.
Aa, bak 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 bak.
Oh, oh, Noel Baba.
Aa, bak eli sana değiyor.
Oh, oh, Noel Baba vurma bana.
Aa! Aa! E arkadaşlar Onur'a saldırıyor.
Oh.
Bakın şu an saldırmıyor, evet.
Oh.
Şu an dans ediyor Onur.
Oh.
Dans ediyor şu an. Aa!
Oh, Noel Baba.
Arkadaşlar ne yapıyor bu Noel Baba? Hey Noel Baba, senin amacın ne, Onur'a zarar veriyorsun?
Oh. Oh.
Hey Noel Baba, Onur sana şu an bir şey yapmıyor, dans ediyor şu an.
Oh.
Aa, Elif falan, dur bakalım.
Oh.
Noel Baba, Onur'a zarar verme, dans ediyor şu an.
Oh.
Onur sen iyi misin?
Noel Baba. İyi değilim.
Ne oldu? Ne yaptı sana Noel Baba?
Ben, ben gidiyorum.
Arkadaşlar Noel Baba sana Onur'a saldırdı.
Oh. Oh.
Aa, Onur, Onur, Onur. Acaba Noel Baba nerede? Evin içinde arıyoruz arkadaşlar. Noel Baba, Noel Baba neredesin? Burada da yok arkadaşlar. Nerede bu Noel Baba? Acaba burada mı? Bakalım. Aa, burada da yok arkadaşlar. Noel Baba burada da yok. Kapat kapat kapat. Arkadaşlar acaba bu odada mı? Arkadaşlar olamaz. Acaba bu odada mı? Bakalım penceresi açık mı? <gasps> Penceresi açık buranın. Penceresi açık buranın. Noel Baba buradan girmiş olmalı. Kapat kapat kapat. Kapat. Buranın penceresini kapat. Arkadaşlar buranın penceresini kapattım. Noel Baba buradan girmiş olmalı arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Buradan girdi işte Noel Baba. Aa, arkadaşlar bakın burada mı? Acaba nerede? Noel Baba evin içinde mi? Şu anda arkadaşlar göremiyorum. Bakın buradan mı acaba? Bakalım. Hmm. Bakalım. Yok burada da. Arkadaşlar burada da yok. Derhal kapat kapat. Aa, arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Evin içinde kim var? Noel Baba var. Arkadaşlar evin içinde Noel Baba var. Görüyor musunuz? Bakın bana da ne getirmiş. Arkadaşlar görüyor musunuz? Evin içinde ne var görüyor musunuz? Bu korkunç Noel Baba'yı siz de görüyor musunuz arkadaşlar? Noel Baba bana zarar verme lütfen.
Lütfen. Tamam, üstüme gelme. Ne söylüyorsun? Sen ne yapacaksın bana? Noel Baba öyle hareketler yapma lütfen. Lütfen yapma. Tamam, ben sana bir şey yapmayacağım Noel Baba. Teşekkür ederim hediyen için. Tamam, öyle gelme üstüme. Sen çok korkunçsun. Noel Baba tamam, teşekkür ederim hediyen için. Ama lütfen benden uzaklaş. Noel Baba gelme üstüme. Gelme ne olursun, gelme üstüme. Noel Baba gelme üstüme. Ne yapmaya çalışıyorsun? Beni işaret ederek. Aa Noel Baba! Aa, aa, Noel Baba beni rahat bırak. Ha, arkadaşlar Noel Baba bana saldırıyor şu anda. Aa, olamaz. Nasıl kurtaracağım ben bunlardan? Arkadaşlar Noel Baba bana saldırıyor. Olamaz Noel Baba lütfen gidin evimden. Lütfen gidin evimden. Evimden gidin lütfen. Noel Baba derhal evimden gider misin lütfen arkadaşlar? Hediye getirmiş ama gördüğünüz gibi bakın Noel Baba bana zarar vermeye çalışıyor. Bakın beni gösteriyor. Noel Baba lütfen evimden gider misin artık? Seni istemiyorum. Lütfen bir daha senin başına bela almayacağım Noel Baba. Lütfen evimden gider misin? Hadi git artık. Arkadaşlar o yeşil canavarın ismi de Grinch. Onunla şimdi... Arkadaşlar hemen ben bu videoyu kapatmam gerekiyor Noel Baba. Bize gerçekten biraz önce izlediğiniz gibi zarar verecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.